Böyle bir manzaradan herkese günaydınlar. Fulicim de yanımda.
Günaydın.
Biz neredeyiz? Çandır'dayız. Daha önce duymuşsunuzdur. Dalyan'da bir tane radar tepesi, seyir tepesi var. Seyir terası var. Bir de bunun Köyceğiz tarafında, yani tam Dalyan'ın karşısında Çandır tarafında da bir seyir terası var. Biz dedik bugün Fuli ile burayı bulalım. Gelelim böyle masamızı sandalyemizi getirelim. 4 tane simit aldık Köyceğiz'den. İşte kahvaltılık böyle bir domates, zeytin, peynir bir tabak hazırladık. Orada yeriz dedik ama planımız daha günün başında iptal oldu. Neden iptal oldu? Çünkü yol felaket bir yol. Yani aslında motora ya da offroad bir araca çok daha uygun. Biz de dedik ki yani şu son ana kadar ben de dedim ki mal benim sahibim olmasın, işte biz malın sahibi olalım dedik. Ama tam böyle yol bozulmaya yakın malcanın nesidir?
Nesidir?
<laughs> Devam et.
Yongası.
<laughs> Yongasıdır. <laughs> Yonga ne demek abi?
Yonga nedir?
Yonga ne? Her neyse. <laughs> Şimdi buraya gelirken zorlandık. Yani nasıl zorlandık? Yolun kötü olmasının dışında yollar aşırı karışık. Yani bir sürü özel mülk var. Özel mülklere giriş alanları var. Bazısı kapıyla kapalı. Bazılarında sadece tabela var, yol açık. Ama hani çok böyle oraya girip rahatsız da etmek istemedik. Çünkü uzaktan bakınca çatı falan var. Yani bazılarında ev de var. İnsanların özel mülküne girmek istemedik. Şimdi bir tane yol bulduk. Arabayı bıraktığımız yerde yol kötüydü. Biz arabayı bıraktık, yürümeye başladık. Yol güzelleşti. Şu an şöyle bir yolda yürüyoruz.
Bayağı güzel. Ki zaten konumda da hala bu yolu arabayla gidebileceğimizi gösteriyordu ama o bir kısımda bozulunca işte
Evet. Ama bir nokta bayağı yani kötüleşti. Orada dedik bırakalım. Çünkü geri dönüş sıkıntı olabilir. Bayağı dik yokuş aşağı bir yoldu. Ve çok bozuktu. Hani araca güvenmediğim için 4x4 bir arabam yok. O yüzden orada bıraktık. Şimdi ben burada videoyu keseyim. Nefesim daralmaya başladı. Çünkü önümde de böyle bir yokuş var. Şu yokuşu bir çıkalım. Sonra umarız terasa doğru, yani terasa ulaşabileceğiz. Oraya doğru gittiğimizi düşünüyoruz ama bilmiyoruz. Bakalım yolun sonu nereye biz de bilmiyoruz.
ulaşamazsak da zaten.
En kötü bir yere çökeceğiz.
Aynen.
Getirdiklerimizi yiyeceğiz. Sonuçta burada da deniz manzarası var arkamızda. Orada bir yerde yiyebiliriz.
Bir cırcır böceği senfonisi var şu an. Yani felaket, insanın böyle hani ona dikkat etmeyince farkında olmuyorsunuz. Ama bir kere onun bu sesi düşündüğünüzde artık bu ses size böyle gürültü gibi oluyor ama güzel bir gürültü tabii, doğal bir gürültü. Şimdi biz yola devam edelim. Terası bulmaya çalışalım. Sonrasında ben daha ayrıntılı bir şekilde buraya nasıl gelebileceğinizi, ne yapmanız gerektiğini kendi deneyimlerimle anlatacağım. Eğer bulabilirsek. Hadi bakalım. Bu yol bizim geldiğimiz yol. Bu yoldan gelince de burada bir çatalla karşılaşıyorsunuz. Herhangi hiçbir yönlendirme, tabela, levha yok. Ama sağ tarafta da deniz var. Sol tarafta da deniz var. Sağda Ekincik, solda İztuzu Dalyan var. Ben de o kanalın manzarasını görmek istediğim için ben sol taraftan devam edeceğim. Biz muhtemelen o hani çok fotoğraf işte fotoğrafların olduğu en çok bilinen nokta var. Biraz nefesim daraldı. Biz muhtemelen orayı, yani o yolu kaçırdık. O yolu bulamadık yani. Olsun, başka bir yer keşfetmiş oluruz. Şimdi şuradan sola İztuzu tarafına doğru gidiyoruz şimdi. Şurada bir tepe var. Az önce ben şöyle bir baktım oraya. Oradan da o kanal görünüyor. Dediğim gibi yani en kötü yeni bir yer keşfetmiş oluruz. O bilinen, hep gidilen noktaya gitmemiz zaten şart değil. Hatta böyle çok kalabalık olunca da güzel olmuyor. Belki daha insansız, ki şu an hiçbir araç görmedim henüz. Belki bizim için burası daha güzel olur. Şimdi şu yol daha çok kullanılan yol sanırım. Şurada şöyle bir yürüyüş yolu var. Fulya ile dedik bu tarafa doğru bir gidelim. Fulya'cığım orada bekliyor. Orada kendimize bir yer bulursak manzarada kahvaltımızı yaparız. Baktın mı ileri? Bir bak bakalım. Manzara güzel ya, burası 10 numara. <clears throat> Şimdi bir oturalım. Ben bir soluklanayım. Sonra size buraya nasıl geleceksiniz? Ben hangi yolu izledim? Hangi sezgilerime güvendim? Size hepsini anlatacağım. Şimdi burada böyle küçük bir yürüyüş yolu gibi bir şey var. Onun sonunda da böyle bir kayalık var. Şimdi karşımda duruyor. Bence burası gayet güzel. Nasıl? Sor. Evet. Yılan doğada her yerden çıkabilir. Akrep bile çıkar. Ne edeceksin? Oturacaksın. Neticesi yok.
Bakın şöyle denizimiz, manzara güzel. Yukarı baktın mı? Ah keşke şu kayaların üstünde böyle bir şey olsaymış.
Şöyle. Bizim daha çok sola gitmemiz lazım olmuş ya.
Evet, biz hatayı şöyle yaptık. Hemen size bulunduğumuz yeri şöyle göstereyim. Normalde sol taraf, yani bizim bu seyir terası. Biz olayın anam koya bak.
Aa,
Anam anam anam, kumsal sahil.
sahil burası.
O yürüyüş yolu şuradan inince bu kumsala geliyorsun. O seyir terası dedik, sahil keşfettim. Yani bilmediğim, tabi burayı bilen ayak izleri var.
İnsanlar buraya nasıl ulaşım sağlıyor?
İşte bizim geldiğimiz gibi sağlıyor. Arkadaşlar manzaranın güzelliğine. Bak belli oluyor mu bilmiyorum. Şu karşıdaki en üst noktaya bakın. Orası da Dalyan'ın seyir terası. Dalyan'ın seyir tepesi. Hemen şurada görüyorsunuz İztuzu plajı. Biz şu an karşıdayız. Köyceğiz'e bağlı Çandır Mahallesi tarafındayız. Şimdi bir Fulya'yla karşısı İztuzu.
Şimdi İztuzu nerede oluyor? Karşısı.
Şimdi biz bir karar vermemiz gerekiyor. Ya burada oturup yiyeceğiz ya sahile gideceğiz. Deniz şortu da getirmedik. Ama burada bir piknik düzeni kuracağız. Bir konuşalım aramızda, karar verelim.
Oh my gosh.
Buraya kadar gelmişken dedik ki bu plajı bir görelim. Yani bu tamamen sürpriz oldu. Fulya,
Çok sürpriz.
sana plaj kapattım ha.
İnanamıyorum ya.
Nasıl? Nasıl?
Tepe ararken deniz bulmamız.
Yani biz seyir terası niyetiyle çıktık ve şimdi size göstereyim. Ya ben hiç buraya daha önce gelmemiştim. Bir de buraları bildiğimi zannediyorum demek ki.
Bir şey soracağım.
Bakın arkadaşlar.
İnsanlar burayı kullanıyor mu yani?
Şuraya bir bakın.
Ay harika.
Çok güzel bir kumsal oluşmuş burada.
Buraya bakar mıyız acaba?
Bir tanem niye batasın? Batarsan çıkarırsın. Bataklık mı bu?
Allah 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 Allah.
İnsanlar burayı kullanıyor mu dedin? Kullanıyor çünkü çöp var.
Lütfen.
İnsan olan yer.
İnsanlar burayı nasıl bulmuş ya?
Çok güzel ama. Keşke oltamı, deniz şortumu getirseydim.
Bunun büyük ihtimal şu sağdan bir gelişi var.
Buranın yerli halk buranın şeyini biliyordur da. İsmini, yolunu falan. Yani bu Çandırlılar, yerli halk derken Çandırlılar biliyordur ama ben buraya ilk defa geldim. Çok da güzelmiş. Şu insan ayak izi dedim de insan ayak izi değil bu ya. Ha şurada insan ayak, bak bu şey. Hayvan, köpek.
Bu ne ya? Ya da domuz.
Yaban domuzu.
Harbi mi?
Tabii en az 80 kilo.
Of of of, güzelliğe bak. Şimdi bunun şöyle ben size tarif edeyim. Bunun arkası Ekincik arkadaşlar. Hemen sol tarafında, artık şu kayadan ötürü çok göremiyorum ama İztuzu plajı. Zaten burası, bak yürüyüş rotası buradan devam ediyor. Burada bir yürüyüş rotası oluşmuş. Orada işareti görüyorum. Harika, 10 numara 5 yıldız bir plaj. Çok güzel. Zarar yok. O yukarıdan göremeyeceğiz belki ama orayı ben zaten drone ile çekerim. Hiç sıkıntı değil. Ne yapalım, bak şurada şöyle bir girinti var. Şuraya oturalım. Aynen, kahvaltımızı yapalım.
Ayağımızı suya sokalım.
Ayağımızı suya sokalım. Ben belki coşarsam girerim. Şort üstümde kurusun yani.
Aa bak tekne.
Aynen. Evet Fulya'cığım, çayımızı da koyalım. Bak kahvaltının güzelliği. Sabah taze simitimizi aldık. Ve şöyle gölgede karşımızda 10 numara manzara. Evet, çayımı alabilir miyim?
Hemen açalım. Buyurun.
Vay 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 vay.
Taze.
Vay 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 vay. Ah. Yengeç.
Ne? Ya o kuş ya.
Evet. Şimdi
<laughs>
hemen şöyle bir parça aldık simitimizden. Doğal zeytin. Bahçenin domatesi. Peynir hazır. Fulya kahvaltısını yaparken ben şöyle kıyıdan biraz yürüyüş yapayım. Ya burası muhteşem. Ben hani böyle abartılıyor ya videolarda, dikkat çeksin, ilgi çeksin. Değil arkadaşlar. Ben buraya kampa da gelirim. Daha sonra buraya oltamla, zıpkınımla, çadırımla da gelirim. Gerçekten muhteşem bir yer. Ben daha önce buraya hiç gelmemiştim. Yani ben dediğim gibi az önce de söyledim. Ben burayı, bu bölgeyi çok iyi bildiğimi zannediyordum ama yani şu önümde bakın şu Şu kayanın arkasında biz kahvaltı yaptık. Orada zaten bir kumsal var. Yani şu kayayı geçince bakın. Ya şu güzelliğe bakın ve yani tek tük böyle çöp var. Yani burayı bilen gelen mutlaka zaten bilen, tekne kullananlar zaten kesin biliyordur burayı da. Ama hani karadan böyle denize giden insanların çok bildiği bir yer değil diye tahmin ediyorum. Çünkü ulaşması da zaten çok kolay değil. Ama ya muhteşem bir yer keşfettim kendi adıma. Zaten keşfedilmiş bir yerdir. Ama ben bugün keşfettim. Benim için bir ilk oldu. Yani çok güzel. Şurası zaten kanal. Yani şöyle söylemiştim. Şurası İztuzu plajı biliyorsunuz. Şu arada boğaz var. Burası Dalyan'ın boğazı arkadaşlar. Bu boğazın arka tarafı, yani şu kumsalın arkası Köyceğiz Gölü. Burası gölle, hatta oraya biraz daha yaklaşayım. Burası gölle denizin birleştiği nokta. Şöyle yürüyeyim o tarafa doğru. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama burası da oldukça sığ. Yani muhtemelen şu zaten bak karşıda dalga yapıyor. Orası çok sığ. Yani kumu ben şu an görebiliyorum. İztuzu plajı da öyledir kendisi. Yani yürürsün yürürsün ayağın <laughs> böyle sahil küçülür ama hala su böyle anca beline falan geliyordur. Bizim aslında seyir terası olarak gelmek istediğimiz yerde, yani ilk niyetimiz şunun arka taraflarından bu boğazı güzel bir şekilde göreceğimiz bir nokta aramaya gelmiştik ama başka bir şeye vesile oldu. Oraya da başka bir gün yine gideriz. Hatta motosikletle geliriz çünkü çok daha uygun motosiklete. Şöyle oraya doğru gidelim bakalım. Ya buraya daha önce ben tekne turuyla geldim. Bu İztuzu plajının diğer tarafına karayoluyla gidilen kısma çok gittim. Hatta şu an bakın gölden denize bir tekne geçiş yapıyor. Ya geleceksin bak. Size muhteşem bir kamp noktası. Geleceksin şuraya, çadırını atacaksın, kampını. Sabah da orası mis gibi gölge olacak. Çok güzel uykunu alacaksın. Ondan sonra da şu kayanın arkasına taşıyacaksın çadırını. Akşamüstü gün batana kadar da orada takılacaksın. Orada da girintiler var.
Evet, burası gölle denizin buluşma noktası. Tabii bu yıllar alacak bir şey muhtemelen ama zamanla burada müthiş bir akıntı var bu arada. Böyle anlatırlar işte ben buradan buraya yüzerek geçtim falan. Böyle bir övgü meselesidir yani bu boğazı yüzerek geçmek. Çünkü bayağı akıntılı bir nokta. Çok da güzel. Zamanla, az önce onu söylüyordum. Zamanla buranın yıllar içinde, tabii bu hemen bugünden yarına belki de benim hiçbir zaman görebileceğim bir şey değil ama kapanacağı söyleniyor. O taşınan kumlarla ve bu durumda ne olacak? Köyceğiz'de bir alüvyal set gölü olacak. Alüvyal set gölü. Bak nerede kullanacağız bu bilgileri demeyin yani. Gün oluyor, kullanıyorsunuz. Şimdi ben o kahvaltı yaptığımız noktaya bir geri döneyim. Şuralarda bir drone uçurayım.
Şimdi arkadaşlar biz sabah Fulya'yla dedik ki gidelim. Amacım sadece bir kahvaltı yapmaktı. Evden dışarı çıkalım dedik. Balkondan, bugün balkonda yapmayalım. Dedik Çandır'daki seyir terasına gidelim. Daha önce seyir terasına gitmediğim bir yerdi benim. Ama yol oldukça sıkıntılı ve zor. Nasıl sıkıntılı onu hemen anlatayım. Daha önce de bahsettim. Yolumuz oldukça bozuk arkadaşlar. Yani bir off-road araç ya da motosikletinize güveniyorsanız eğer tercih etmeniz kesinlikle daha iyi olur. Ama bunlar yoksa aracınızla da gelebilirsiniz. Dediğim gibi biz geldik. Aslında hiç bu coğrafyaya uygun bir arabamız yok ama sürdük geldik. Şimdi gelirken ne yapacağız? Gelirken şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Ben mesela şimdi Köyceğiz'e gitsem tam bu noktayı bulmak için bir daha gelsem bir düşünmem gerekir. Yani hala böyle burayı emin bir şekilde kafamda haritalandıramıyorum. Sadece size bir ipucu vereyim. O da şu. Şimdi gelirken birçok özel mülk var. Yani evler var, işte arsalar var falan. Bunlar zaten kapıların önüne, telin önüne asmışlar. Özel mülk girilmez diye. Haklılar kendilerince. Sonuçta onların özel mülkü. Ne yapacaksınız? Bu özel mülk yazan hiçbir yere girmeyeceksiniz arkadaşlar. Özel mülk tabelası giriyorsan doğru yol orası değil. Zaten sahipleri de yine haklı olarak bence rahatsız oluyorlar. Bir yere doğru biz yönelmiştik. Bizi gördüler. Kapı açıktı. Acaba dedik burası mı falan. Biz oraya giderken hemen geldi sahibi, hiç konuşmadan kapısını kapattı. Artık onlar da muhtemelen bıkmıştır yani insanlardan. Arkadaşlar zaten gelirken hep denizi görüyorsunuz. Denizi takip edin. Bir tarafınız Köyceğiz'den gelirken sağ tarafınız Ekincik, sol tarafınız Dalyan oluyor. Hangisini kendinize manzara olarak seçmek istiyorsanız oraya doğru yönelin. Eğer o seyir terasına ulaşmak istiyorsanız da tırmanmanız gerekiyor. Biz sonradan vazgeçtik. Burası daha tatlı, daha hoş geldi. Buraya doğru inelim dedik. Çok da güzel bir nokta keşfettik. Ben buraya kampa da geleceğim. Daha uzun süreli oltamla, zıpkınımla da geleceğim. Bugünlük böyle oldu. Kahvaltımızı biz yaptık. Ben drone'la görüntümü aldım. Dinlendik, çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Artık dönüşe geçiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler.